Dostlar merhaba, bir başka videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni almış olduğum Nintendo Switch Lite'ın kutusunu birlikte açacağız. Bunu Media Market'ten aldım. Normalde normal Switch kullanıcısıyım. V2 modeli 2019 yılında almıştım. 2019'dan beri Switch kullanıyorum ve oldukça memnunum. Switch Lite'ı da deneyimlemek istiyordum. Sitelerde öyle gezinirken Media Market'te inanılmaz bir fiyata denk getirdim. 2200 liraya Nintendo Switch'i CD Media garantili, distribütör garantili olarak aldım. Şu anda ithalatçı garantili olanlar piyasada 2250 liradan başlayarak satılmakta. Tabi aslında bu 200 euroluk bir ürün. Fakat artan kur, artan vergiler, pandeminin getirmiş olduğu evde geçirme süresi konsollara da ilgiyi arttırdı. İlgi artınca fiyatlar da arttırdı derken şu an 2200 lira Media Market garantili, daha doğrusu CD Media garantili oldukça iyi bir fiyat. Bakalım kutuyu birlikte açalım. Yanında da birkaç aksesuar aldım. Onları da size göstermek istiyorum. Evet, bizi bir garanti belgesi karşılıyor. Türkçe CD Media'nın garantisi altında olduğunu söylüyor. Önemli bilgiler diyor. Yani joysticklerde drift sorunu hariç herhangi bir bozulma edilme olmuyor bu aletlerde kolay kolay. Nintendo oldukça kaliteli işler yapıyor. Hemen şunu da açalım. Evet, oldukça küçükmüş. Wow. Evet, oldukça küçük ve hafif. Özellikle bu kadar yani küçük olacağını beklemiyordum. Şöyle göstereyim. Wow, neredeyse Switch'in ekranı kadar. Evet, sarı güzel renk. Bir de elimizi dokunalım. Evet, tuş saati de gayet iyi. Bu yön tuşlarında joysticklerde drift sorunu. Siz sola çekiyorsunuz, solda takılı oluyor. Bu kronik bir sorun ama çözülemeyecek bir sorun değil. Hemen kutu içeriğine devam edelim. Evet, bu da İngilizce olan belge. Ve bir adet de 220 şarj adaptörü çıktı. Yanında bir de şu şekilde ekran koruyucu artı 128 GB micro SD kart aldım. Tabi diğer aksesuarları AliExpress'ten tercih ediyorum. Çünkü oldukça fiyat farkı var. AliExpress fiyatı artı vergi Çok daha uyguna geliyor Türkiye'deki fiyatlardan. Sizlere yeni Nintendo Switch'imi tanıtmaya çalıştım. Bunda online oyunları oynamayı düşünüyorum. Kartuşlu oyunları daha çok normal Switch'te oynamayı düşünüyorum. Hemen şunu da şöyle koyayım. Eğer siz de herhangi bir ürün almak istiyorsanız yani sık sık takip etmenizi öneririm. Şu an mesela ben aldım. Stoğu bitti bunun. Diğer renkleri 3500 liradan yukarıya satılıyor. Tabii 3500 liralık bir alet değil bence bu. İkinci ellerini 2000 liranın altına bulabilirsiniz. Tabii Switch'te oyunlar birazcık pahalı. Ucuz almanın yolları da var. Kardeşlik sistemi de var. Veya indirimleri takip etmeniz lazım. Meraklı arkadaşlar tabii bunları zaten biliyordur. Benden şimdilik bu kadar. Yeni kutu açılış heyecanımı sizlerle paylaşmak istedim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.